Yılmaz Küçük 1990 yılından beri bu bölgede tavukçuluk yapan bir şahıstır. Şu anda bölgede Şen Piliç'in bölge bayisiyiz. Asya Piliç olarak faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Günlük 10 ton civarında BİM'lerin malını, lojistiğini dağıtıyoruz. Bir 10 ton civarında da Şen Piliç ürünlerini biz bu bölgede market, kasap, bakkal gibi tür yerlere dağıtmaktayız. Bu şekilde faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Şu anda kadromuzda 30 kişi var. 12 araçla faaliyet vermekteyiz. Şen Piliç Türkiye'de en çok kesim yapan firmadır. Biz de bunu gururla söylüyoruz. Günlük 610 bin tavuk kesmektedir şu anda. 4000 çalışanı var. 2 tane kesimhanesi Adapazarı'nda, bir tane de Adana'da bulunmaktadır. Bu bölge insanına faydamız olduğuna inanıyoruz.